Merhaba, ben Doktor Ivi. Ürünümüzle ilgili bazı soruları cevaplamak istiyoruz. İvigo konvektör ısıtıcıların en gelişmiş modeli hangisidir? En gelişmiş ve kullanıcıya en çok ayar seçeneği sunan konvektör ısıtıcı modeli, ivigo Profesyonel Konvektör Isıtıcıdır. Isıtıcımda ekstra konfor ve özellikler olmalı diyorsanız, bu ürün tam da size göredir. Ayarlamaları yapmak için cihazınızla gelen kullanım kılavuzu ve internet üzerindeki videolu ürün anlatımları size gereken desteği verecektir. Profesyonel konvektörün kullanımına dair bilgilere kolayca ulaşabilmek ve rahat bir şekilde kullanıma başlamak için arama motoruna ürün adını yazarak ilgili videoya ulaşabilirsiniz. Hatırlatmakta fayda var ki profesyonel cihaz aynı zamanda normal bir dijital konvektör gibi de kullanılabilmektedir. İvigo profesyonel konvektör ısıtıcılar, kullanıcı memnuniyeti ve maksimum enerji tasarrufu sağlamak üzere tasarlanmışlardır. Isıtıcıyı farklı saatlerde farklı sıcaklık değerlerinde kullanmak istiyorsanız, profesyonel konvektör ısıtıcıyla bunu kolayca yapabilirsiniz. Dilerseniz ısıtıcınızı hafta içi ve hafta sonu için ayrı ayrı programlayabilirsiniz. Profesyonel konvektör, özellikle günün büyük bölümünü dışarıda geçiren kişiler için de idealdir. Akşam eve geldiğimde salonum yirmi dört derece olsun, gece yatak odamın sıcaklığı yirmi derece, uyandığımda ise yirmi üç derece olsun. Ben işteyken ve kedim uyurken ısıtıcım da uyusun. O uyanıp ortalıkta dolaşmaya başladığında ısıtıcım da çalışmaya başlasın. Ya da ısıtıcıyı kapatmayı unutup aniden evden çıkarsam, ısıtıcım bir süre hareket algılamadığında kapansın. Yazlık ya da kışlık evimde ısıtıcım devrede değilken, sıcaklık eksi derecelere düştüğünde antifrost özelliğiyle evin tüm tesisat ve donanımlarını korusun. Kapı ya da pencere açık kaldığında bunu fark edip kendini kapatsın, gereksiz enerji sarfiyatını önlesin diyorsanız, ivigo Profesyonel Konvektör ısıtıcıyı bir kez ayarlayıp gerisini ona bırakın.